Endoplazmik retikulum hücrenin içinde madde taşınmasını sağlar. Örneğin hücre zarından giren bir maddeyi gitmesi gereken organellere götürür. Hücre içinde bütün iletim ve taşıma işleri ondan sorulur.
Mitokondri, görevleri, mitokondri, görevleri.
<clears throat> Mitokondri biliyorsunuz hücrenin enerji santrali gibidir. Besinlerin yakılıp enerjiye dönüştürüldüğü yer orası. Ne kadar çok enerjiye ihtiyaç varsa o hücrede o kadar çok mitokondri bulunur. Mesela kas hücrelerini düşünün. Çok çalışırlar değil mi? Şimdi.
Kloroplastlar sadece bitki hücrelerinde bulunur, biliyor musun? Bitkilere o güzel yeşil rengi veren de onlar. Genelde yapraklarda, genç bitkilerin gövdelerinde, hatta olgunlaşmamış meyve ve sebzelerde bile varlar. En havalısı ne mi? Güneş enerjisini yakalayıp fotosentez yapıyorlar. Tam bir enerji santrali gibiler. En küçük ama en önemli işlerinden birini yapan ribozomu tanıyacağız. Ribozom hücrede protein sentezini yapar. Canlıların birbirinden farklı olmasını sağlayan şey, canlıların vücudunda yapılan proteindir. Bu proteinler çekirdeğin içerisinde bulunan D N A üzerindeki genlere göre yapılır. Çekirdek bu bilgileri ribozoma aktararak ribozomun gerekli proteini yapmasını sağlar. Harika değil mi? Golgi cisimciği biliyor musunuz? Bir canlının tüm salgı maddelerini üreten o harika organeldir. <laughs> Mesela tükürüklerimiz, gözyaşlarımız, hatta anne sütü bile onun sayesinde oluşur. Bir ağacın gövdesinden akan çam sakızı da öyle. Mukus üretimi de cabası. Gerçekten inanılmaz değil mi? Merhaba. Bugün sizlerle kofullar hakkında konuşacağız. Kofullar hücrelerin adeta bir depolama alanı gibidir. Fazla besinleri, fazla suyu ve hücreden atılması gereken atık maddeleri depolarlar. İçleri sıvı dolu, kesecik gibi gözüken yapılar aslında bunlar. Bitki hücrelerinde kofullar genellikle büyük ve sayıca azken hayvan hücrelerinde daha küçük ve çok sayıdadır. Hücrelerin yaşam döngüsünde önemli bir rol oynarlar değil mi?